Senin sivrisinekler mide bulandırıyor.
Ramiz'e mi güveniyorlar?
Ramiz'e inanıyorlar, gençlere güveniyorlar.
Ne yapacaksın?
Bir adamla başladık. Kıytırık bir gece kulübü dedik. Şimdi herkes konuşuyor. Artık güç gösterisi zamanı. Silahlar çıkacak.
Bence kötü zamanlama. Neler planladığımızı unutma Yusuf.
Daha iyi bir fikrin var mı?
Aslında var. Bence heyet resmen racon kesiyor. Ramiz değil. Senden bir şey istiyorlar. Ödün vermeni bekliyorlar.
Çok beklerler.
Ama bence vermelisin. Ne bileyim, komisyon ver, iş ver. Kendilerini yeniden işin içinde hissetsinler, kendilerini büyük hissetsinler.
Karşılığında?
Ezel'i iste. Sonra sen kılını kıpırdatma, bırak onlar halletsin.
Alo. Necip abi. Bak barıştık da hazır güzel güzel.
Yusuf, biz de isteriz bir işe yaradığımızı görmek. Ama istediğin şey olmaz.
Adamlarını kullanacağız. Sana da bu işten pay vereceğiz. Bunlar mı olmaz?
Bu Ezel Ramiz'in has adamı. Böyle arkadan bu iş bize yakışmaz.
Tersi ne olur Necip abi? Şöyle söyleyeyim. Aramızda bir sürtüşme olur. Bu sefer büyük. Değer mi bu Ezel'e ha?
Aslında ben de haz etmedim bu çocuktan. Burnundan kıl aldırmıyor. Ama bize yakışmaz.
Haklısın Necip abi. Zamanını aldık. Ben senin adını çok duydum. Sen böyle bir iş yapmazsın biliyorum. Ama ben önerdim Yusuf Bey'e. Ezel ikimizi de yoracak ama... Hadi bakalım. Ha. Orada bir adam daha var. Ali.
Var.
Bak o nasıl? Daha derli toplu biri sanki.
Hakkın var.
Keşke o tarafta Ezel yerine Ali yürütse işleri.
O daha bizden görünüyor. Hakkı var çocuğun.
Ezel'le iş yapmak sizi de zorlayacak, bizi de. En azından o tarafta sizin Ali gibi bir sözcüğünüz olsa... belki bir orta yol da bulunur. Ha?
Ramiz'le bir konuşurum bakalım.
Siz Necip Güzsünüz. Benim bildiğim kime öne çık derseniz o öne çıkar. Ama dayı geldiğinden beri durumlar değiştiyse onu bilemem tabii.
Ne alt ediyorsun sen şimdi ha? Al Ali'yi vur Ezel'e. Bana ne?
Aynen dediğin gibi. Madem Ezel'i hemen indirmiyorlar, bir vuralım Ali'yi Ezel'e. Bakalım ne ses çıkacak.
Rahat ol. Ezel'den mi korkuyorsun?
Yok, dayıdan çekiniyorum. Senle sıkışacak ya. Benim tanıdığım dayı oyun için dahi olsa böyle bir şey yapacak adam değil.
Cengiz, sana bir şey anlatayım. Dayı kafalıdır, cesurdur, aslan gibidir. Ama nihayetinde aslan da bir avcıya avdır. Bir kere kafesleyince aslanı bir daha doğaya saldın mı tutunamaz. Cengiz, dayıyla ilk el sıkışımız değil bizim bu.
Anlamadım.
Onu içeri aldığımda bana dediler ki bu adam konuşmaz, yıkılmaz. Ben de oturdum karşısına, açtım ışığı, uzattım elimi.
O ne yaptı?
Elimi sıktı. Sıkarken de çocuk gibi ağladı.
Her insanın binbir maskesi, altında da iki yüzü vardır. Her insan hem avcı hem kurbandır. Hem masum hem canavardır. Ne zaman geçer bilinmez birinden diğerine.
Bakın ne güzel oldu. Güçler birleşti.
Ee Ramiz, ne diyorsun? Eski düşmanlar dost olacak mı?
Hazırlıklara başlayın.
Bak, yaramazlık yapmak yok ha. Hemen bir şeyleri araklamaya başlama öyle. Sonra seni içeri atarım yine. Ee, ne de olsa artık küçük ortaksın bana.
Asıl mesele insanın ne zaman masumdan canavara geçtiği değil, ne olursa geçtiğidir.
Ee küçük ortak. Aferin. Ne diyeyim? Onca sene sonra sonunda adam olmuşsun. Peki adamım olmaya hazır mısın?
Dayı.
Elimi uzattım. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin Ramiz. Ha gayret. Alt tarafı bir elimi sıkacaksın yine. Ha?
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş? İşte böyle.
Ama bize... Senle böyle konuşmadık biliyorum.
Yalan söyledin. Konuştuğumuz gibi yapmadın planı.
Sen de. Ama Ali'yi istiyordun. Al sana Ali.
Gel, gel.
Ramiz! Ramiz ne yaptın sen? İşi mahvettin. Tamam kardeş, tamam. Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Öldünüz. Hepiniz öldünüz.
Hem de kaç kere. Seninki ilk mi olacak?
Kardeş, o öyle bir baktır ha. Yanlış kaynamasın. Hadi.
Öldünüz. Öldünüz hepiniz. Öldünüz! Öldünüz! Yusuf. Şşş. Dur burada. Gel.
Yusuf. Ya ben mi ayarladım? Bir dur.
Ezel'le ilgili ne varsa yarın masamda olacak. Ne varsa. Kenan'ın sakladıkları dahil.
Tamam.
Bundan sonra hayatın işime yaramana bağlıymış gibi çalış. Çünkü artık öyle. Sen mi bana engel olacaksın ha? Kim yaptı bunu?
Attan düştüm. Bir şey yok ya. Sen bir de atın halini gör.
Bu ne? Ne oluyor sana Kenan?
Biraz daha düşük sesle Yusuf. Titreşim kötü oluyor.
Ne oluyor sana? Sen attan inerken Ramiz heyeti ele geçirdi. Silah işini bozdu. Çaktırmadan bütün sokağı ele geçirmiş. Herkes Ramiz döndü yapıyor. Adam ayağa kalktı Kenan. Sandalyeden ayağa kalktı. Kendine gel. Şu haline bak.
Ne varmış halimde?
Bak şu haline Kenan! O dosyayı bana daha önce verecektin Kenan. Ne bekliyorsun? Niye indirmiyorsun bu herifleri? Ne oldu sana Kenan? Nasıl böyle yumuşadın?
Aşık oldum.
Kenan, geçen sefer aşık olduğumda ne oldu unuttun mu? Sana hayatım boyunca hiç tavsiye vermedim kardeşim. Ama bu sefer bir tavsiyem var. Bak, bazı adamlar vardır. İsterse her şey olabilirler. Ama aşık olamazlar Kenan. İşte sen o adamlardansın.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Projeyi, planı, uzun vadeyi. Kural yok, sınır yok. Evet de. Bu sefer koparalım bunların kafasını. Hepsini, tek seferde. Eskisi gibi.
Eskisi gibi.
Evet de. Eskisi gibi.
Evet.
İyi oynuyorsun lan. Hile mi yapıyorsun yoksa?
Yakalayamıyorsan yapmıyorum demektir.
Ha, güzel laf, güzel laf. Senin şu boktan casus, sarı bomba.
Hı.
Yaşasın mı, tersi mi?
Nasıl yani?
Cevap ver be Cengo.
Yaşasın, daha işimize yarayacak.
O günleri de göreceğiz bakalım. Ara o zaman.
Ne yapayım, hatırını mı sorayım?
Söyle ona vurkaçtan uzasın. Ara, buradan ara.
Bilmem gereken başka bir şey var mı?
Dosyadaki adres, şu Ömer'in evinin adresi. Doğru mu bir bak.
Can da var orada. Benim oğlum.
Kendi dosyanı kendin okumuyorsun Cengo. Senin değil o olan. Ezel'in.
Hiç konuşma Cengiz. Gelme de. Bir şey alıp çıkacağım. Kime mi gidiyorum? Asıl aşkıma. Cengiz sandım. Nerede o?
Ben de onu bekliyorum. Kapı açıktı, girdim.
Peki. Bekleyin siz, benim çıkmam gerek.
Söyler misiniz bana, kimmiş asıl aşkınız?
Oğlum,
Ona mı gidiyorsunuz?
İzin verirseniz.
Anayla oğulu ayırmak olmaz. Ne yazık. Ama kaza geliyorum demez. Eski evlerde oluyor tüp gaz patlaması. Evde kim var, kim yok uçuruyor. Ama şöyle bak. Anayla oğlu ayırmaktansa böylesi daha iyi.
Çıkar beni buradan ya. Onlara.
Tesadüfe bak. Aynı gün tarla başında bir barda terör eylemi. Tam seçim öncesi. Sonra başka bir yerde genç bir ceset bulunuyor. İş adamı Cengiz Atay. Biliyor musun, hiç güvenmedim sana. Kenan'a iyilik yapıyorum. Ben şimdi yazlığıma doğru yola çıkarken bahar temizliği. Topunuzdan kurtuluyorum.
Sağ ol abla.
Sen sağ ol oğlum, bizim için kontrol ettin.
Koydu mu?
Abla unutma. Şimdi böyle dursun. Akşam olsun bey açsın şofbeni.
Tamam oğlum, sağ ol.
Hah, burada. Bunu mu çevireceğim?
Yes sir.
Sör olur mu? Ben kadınım. E olmadı bir şey.
Bir daha kapatıp aç anne.
Ezel Bayraktar. Yoksa Ömer Uçar mı diyeyim?
Ne istiyorsun Eğir? Sana da sıra gelecek. Biraz bekle.
Bekliyorum. Beklerken sana malumat vereyim. Vurkaç'ta bir vurkaç olayı oldu. Yarın gazetede okursun. Ha bir şey daha. Cengiz var ya. İntihar etti. Belgrad ormanlarının orada. Ama daha önemlisi senin pederin evinde talihsiz bir olay oldu. Senin anan, sonra senin, senin havaya uçtu. Buradan ne ders çıkaracağız? Elimi uzatınca o eli adam gibi sıkacaksın. Ramiz'e söylersin.
Gerek yok. Kendin söylersin. Çatışmadan sağ çıkarsan.
Ne?
Öndekiler gitmiş dayı. Ama bu <laughs> hala yaşıyor. Biraz. İstersen buyur dayı.
Daha fazla uzatma yeğen. Ben o eli bir daha sıkmam. Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey. Güzel.